Arkadaşlar merhaba. Bugün e, doğumdan ölüme kadar şey oluyoruz. E, zengin. Çok mutluyum. Çok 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 çok. O yüzden like atmayı unutmayın. Zaten bir sürü ünlü YouTuber var ama sadece ben ünlüsüyüm. Neden? Like atmıyorsunuz. O yüzden bugün, bugün bir sürü like gelsin, tamam mı? Bir sürü kişi oynasın. Anladınız mı? Ay herkes çok seviyor. Ay bu ne kim ya? Ay. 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 Ya çok üzgünüm. Ay ay of benim ailem olmasını istiyorum. Of of. Of of. Zengin de ben neden benim bir ailem yok? Anlamadım ya. Anlamadım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Kalıyor bu böyle. Ya bu abla biliyor, bu hep kalıyor. Şöyle gideyim de. Of çok güzel dondurmalar var ki ben istemiyorum. En sevdiğim ondan birisi bu ya. Şunu oynayacağım. En sevdiğim. Şöyle of çok iyiydim ya. Ay. Ya çok üstü bir şey mi? E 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 e. Bugün benim doğum günüm ama. Ah, doğum günüm için pasta almıştım. Şöyle. Am yam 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 ne güzel ya. Bizim. Şimdi arkadaşlar küçük zenginin e, şeyi e, nerede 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 e, şeyi büyüklük hali. Ah, ya büyüdüm, ne yapacağım ya? Zaten böyle kıyafetlerim var. En sevdiğim kıyafet buydu. İlk an ilk yıka, yıkabiliyorum. Yani sonra hmm. Ay. Gideyim ya. Gideyim böyle. Uf uf.
Of of of. Ay. Okula gideyim ya. Okula gideyim ya. Şöyle. Matematik sıfır mı? Ya öğretmenim yokmuş ya. Ay şöyle oturayım. Ya şöyle. Ay şöyle. Vore vore vore.
Ne diyor?
Oo.
Ben hiç anlamadım dediklerini.
Oh ay. Mara. Şöyle. Ay ay. Şöyle. Oo, başka şeyler varmış. Bir varmış, bir yok. Evvel zaman içinde matematik kızı ve Türkçe kızı varmış. O da bitti.
Kılmadım.
Oh.
Geri zekalı, boş boş konuşma.
Ya şöyle. Ay hemen diyor cevabı yaparım ben. Şöyle bir daha yapayım şöyle. Kitabımı alayım elime. Ya bu ne ya? Burada neden böyle şeyler yazıyor? Zaten okul bitmişti şöyle. Tamam. Bunu kapatayım ya. Şöyle. Çok komik. <laughs> Ay, şu hikaye kitabı var ya. İçimi mutlu ediyor ya. Yani çok güldürüyor beni ya. <laughs> Ay <laughs> ne komik. Var ya. <laughs> Şöyle. Ay çok güzel ya şu kitap. Of ya ne güzel ya. Oy. Keşke benim de bir tane ailem olsa. Of. Of ya. Benimle bir ailem olsa. Of bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Of. Ay paramla ne yapsam? Bir şey mi alsam? Bir şey mi alsam? Of of. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. O ne ya? Hızlı geçerek. Var var var. Ay. Ya Şimdi arkadaşlar zenginin on bin yani on bin diyorum. on e, on diyorum ya. Hmm, hmm, hangi yaş ya? Unuttum arkadaşlar. Durun yaşına şöyle hatırlama yerinden. E, bakayım.
Anne. Benim çorabım vardı. Ne yaptın onu?
Osuruk Böceği Ravza Nur ve Hikayeleri.
Ya abi. Arkadaşlar e, kızın e, o, on yok on diyorum. elli yaşındaki hali, yani anne olan hali. Ay ay ay. Ya fakirler mi? Fakirler.
Anne ben banyoya gireyim, sen şöyle kal yanımda.
Ya yazık şunlara.
Değerlendir. Anne yemeğimi istiyor musun? Bana tavuğu kahvaltıda yiyor.
Ya yazık ya. Of. Of. Ya. Of. Of ya. Ya. Eee, şey oynayayım. Hayır ya. Oh. Hayır ya, ben şunu istiyorum. Ya şu oyun vardı bitmiş ya. Şöyle bana bir çıkarttı. Şöyle şöyle ya. Of. Ya. Oy oy oy. Ne güzel ya. Zahmet. Şimdi böyle motorunu çaldım. S B. S B yani büyümüş. Bu ne yapıyorsunuz? Yeah, hello. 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 Ne yapıyorsunuz ya? Siz karışın karışın karışın. Ben gidip güzel bir tane şey alacağım. Yağmur. Havalarda. Gidip ders çalışmam lazım ya. Ben zaten ablayım. Neden ders çalışmıyorum? Artık bana da küçük kitaplar vermesinler ya. Bu ne ya? Of. En zor. Ay.
Şöyle yaz, yaz. Ay bu ne? Bu çok zor. Kitabımı alayım okuyayım ne varmış diye. Va va va. Dur. Ha, var. Var var da. Oyo. Tamam. Anladım. Şimdi of çok doğru yapıyorum ya. Birazcık da kitap alayım şöyle. Vara vara vara. <laughs> Ya şu kitabı okuyunca ne kadar da komik oluyormuş. Anne ya. Moni moni. Anne bana süt al. <laughs> Yok ya almayayım ya kızım. Küçücük zaten. Ya anne küçücüğüm de. Aa, çok komik. Oo, Kenan yaptığım şey çok komik ya. Aa, ya. <laughs> Ay bora bora bora. Ben para çıktım. Ben böyle birazcık şöyle telefona baktım. Tableti değil de telefona. <laughs> Ay, en sevdiğim var. En sevdiğim YouTuber video çekmiş. Adı da Cansu Bir. Bakayım. Nasıl güzel videosuna. Bakayım. Şöyle. Tabletim. Şöyle bara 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 şuradan şu tabletimden de geleyim. Bara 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 bara. Tamam bakayım. <gasps> Çok güzel. Kaç aboneymiş bakayım. Kaç abone? On bin abone mi? İnanılmaz. Şöyle ben birazcık şöyle telefonla gezeyim. Uh, en sevdiğim arkadaşım Sinan Yıldız Mehmet Ali ile konuşayım ya. Şapkanın üstüne. Oh ne güzel ya. Video çekiyorlar. Benim arkadaşlarım da benim, benim arkadaşlarım da kanal açmış. Ben de, de kanalım var. Benim kanalımın adı neydi? Cansu Bey ya unuttum. <laughs> Ne komik video çekmişim şöyle. Oy. Ono. Haha. Ne komik. Ay şöyle bilgisayardan da şöyle açayım. En sevdiğim kanal. Oo! Oo! Uf. Buradan da yüz bin abone gözüküyor ya. Ne komik. Ay ben birazcık şey yapayım ya. Şöyle. Mas, A, H, F. Şöyle. Tamam.
Şöyle. Şöyle. Ta taze meyve almışım. Şöyle. Ay çikolatalar. En sevdiğim çikolatalar. Diğer çikolata. <laughs> Cips almış mıydık? Aldık. Hop şöyle. Şöyle. Hı hı. Şöyle Milka'yı. Heh. Şöyle. Tamam. Aldım. Şimdi şunun parasını ödeyeyim. Vay! Tamam abi. Uy çok güzel şeyler aldım. Of ne güzel. Of. Hı hı. Şöyle koyayım. Of ya şu doğum günü şey hediyem yok benim. Şöyle telefona bakayım. <gasps> on bin abone, on bin abone. Oh, yüz bin abone, on bin abone. Ben, ben çok iki bin abone olsam ya. <laughs> Çok komik video atayım. Şöyle. Arkadaşlar merhaba. Bugün troll şaka ama kimle? Şu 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 ağlayan kızla troll yapacağız. Ne oldu ya? Ha? Gelin gelin. Şöyle seni çıkartacağım. Dur. <laughs> Bakın. <laughs> Arkadaşlar troll yaptım. <laughs> Oy bak. Yükleyeyim şöyle. Oo! Bir abone geldi hemen. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Goodbye. Bye bye. Mua.